Yeni bir derste tekrar birlikteyiz değerli izleyicilerimiz. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerimize olsun. Ee, bugün kitabımızın kitabımızın beş yüzüncü sayfasında İf'ilal babındayız.
beş yüz.
Bablara devam ediyoruz. Ee, biliyorsunuz sülasi e, mücerret fiile, yani kök üç harfi olan fiillere bir veya iki harf veya üç harf eklemekle mezit dediğimiz arttırılmış fiilleri elde ediyorduk.
Mezid.
İşte bugün de iki harf e, ilave edilenlerden üçüncü e, çeşit olan if ilal babı. Ne yapılıyor? İf'alle, yef'allu, if'ilalen. Bakalım if'alle deyince feale kök olduğuna göre burada hangisi ilave edilmiş oluyor? Baştaki hemze, baştaki hemze ve bir de son harf şeddelenmiş oluyor.
Hemze ve şedde.
Yef'allu, if'ilalen. Bir daha söyleyelim. İf'alle, yef'allu, if'ilalen.
İf'alle, yef'allu, if'ilalen.
Şimdi burada daha ziyade bu babta renkler, kusurlar, yani bu babın kalıbına sokuluyor, fiil haline getirilmiş oluyor. Aşırılık ifade etmek için kullanılıyor. Manayı mübahlaştırıyor. Yani renklerdeki sakatlar, sakatlıklardaki aşırılığı belli etmiş oluyor. Bakalım şimdi ahmer mesela kırmızı demek değil mi? Bu kalıba sokarsak şayet bu kalıba ihmerra kızardı. Yahmerru kızarır ya da kızarıyor. İhmiraran kızarmak. Evet, bir kere daha söyleyelim. İf'alle, yef'allu, if'ilalen.
İf'alle, yef'allu,
Bakmadan söyleyebilir miyiz? İf'alle, yef'allu, if'ilalen.
İf'alle, yef'allu, if'ilalen.
Evet. İhmerra, yahmerru, ihmiraran.
İhmerra, yahmerru, ihmiraren.
Çok güzel. Bir sonraki ekranımızı alalım. Evet. Bakın ahdar mesela yeşil demek. Bu kalıba sokarsak, bu kalıba sokarsak if'alle, if'alle, ihdarra.
İhtarra. İhtarra.
Bakın ihtarratil eşcaru.
Ağaçlar yeşillendi.
Ağaçlar yeşerdi, yeşillendi, yeşerdi. Mesela ebyat beyaz. Bu kalıba sokarsak ibyadda, ibyadda şa'ruhu.
İbyadda.
Onun saçı beyazlandı, yani ağardı deriz biz ona.
Ağardı.
Evet, avac eğri demek. Eğri demek. Hani o da bir sakatlık. Bu kalıba soktuğumuz takdirde i'vecce.
C.
İ'vecce. Ne oluyor? Eğrildi. İ'veccet ricluhu. Ayağı eğrildi ama bayağı bir eğrildi.
Ayağı çok eğri.
Yani çok eğrildi manasında. Aşırılık ifade ettiği için.
Dolayısıyla arkadaşlar e, görüyorsunuz bu kalıp e, sakatlık ve renkler üzerine. Mesela e, bir de tekrar renklerde bakalım. Ahmeru kırmızı. Bu kalıba sokarsak ihmerra, yahmerru, ihmiraran.
İhmerra. İhmerra. İhmiraran.
Asfaru sarı. Sarardı diyeceğiz bu kalıba sokarsak.
İsfarra.
İsferra, yasferru, isfiraran.
Yesferru. İsfiraran.
Evet, ah de bu. Bakın yine bir e, sakatlık, e, kambur.
Kambur.
Bu kalıba sokarsak kamburlaştı demiş olacağız.
İh.
İhdebbe, yahdebbu, ihtibaben.
İhdebbe. Yehdebbu. İhdibaben.
Evet. İfilal babının mazi ve meç, e, muzari meçhulü e, kullanılmıyor. Çünkü kızardı, e, efendim sarardı tarzında kullanılıyor. Evet. Mazisini çekmeye çalışalım. Arkadaşlar dikkat. E, hep böyle sonu aynı zamanda şeddeli de medde fiili vardı hatırlarsak Aksam Seba'nın ilk bölümünde.
Medde medde med.
Mudaaf hani şeddeli fiil. Medde, medda, meddu, meddet, meddeta.
Meddet, meddeta, medetne.
Çok güzel. Medetne. Orada açıyorduk. Şimdi aynı açılımı burada göreceğiz çünkü. Bakalım. İhmerra, yahmerru, ihmiraran bu e, çekimi.
İhmerra, İhmerru, İh.
Şimdi bunun mazi çekimini ele alıyoruz. Dikkat. İhmerra, ihmerra, ihmerru, ihmerrat, ihmerrata, ihmerarne.
İhmerra, İhmerra, İhmerru, İhmerrat, İhmerrata, İhmerrarne.
Başka türlü okuyamayız. Nasıl medetne demiştik öbüründe?
Merarne.
İhmerarne. İhmer, mesela ihmerra. Neyi nasıl hani cezim yapıp ekleyeceğiz? Açmaktan başka çaresi yok. Ha, mazide açılınca gerisi devam ediyor zaten. Burası ihmerarne olunca ihmerarte, ihmerartüma, ihmerartüm.
İhmerarte, İhmerartüma, İhmerartüm.
Yani sen kızardın, ikiniz kızardınız, sizler kızardınız.
Kızardınız.
Bir sonraki ekranımızı alıyoruz. E, muzari çekimine bakıyoruz. İhmerra yahmerru idi muzarisi. Yahmerru, dikkat. Yahmerru, yahmerrani, yahmerrune.
Yahmerru, Yahmerrani, Yahmerrune, Tehmerru, Tehmerrani, Yahmerarne.
Tahmerru, tahmerrani, yahmerirne.
Rir.
Neden? Arkadaşlar bakalım e, tahtada yazarsak çok daha güzel anlarız. Şimdi ihmerra, yahmerru. Tabii ki şurası son kısım. Ee, aslında bu ihmerara, bak hani şeddelenmeden önce.
Merara.
İhmerara yahmeriru, eğer şeddeli olmasaydı. İhmerara yahmeriru.
Yahmeriru. Hmm.
Anlaşıldı mı?
Evet.
Yahmeriru olunca burası açılımda bakın.
Biri esreli, biri ötreli.
Ha. Yahmeriru Ru. E şimdi biz e, hani yektübne yaparken ne yapıyorduk? Yektübne. Yahme rir, yani sonuna cezim verip nunun nisve dediğimiz bayanlar nununu eklememiz gerekiyordu.
Yahmerirne.
Yahmerirne. Böyle durumda açılımını demek ki kullanıyoruz.
Düşüneceğiz, evet.
Açılımını düşünüyoruz. İhmerara yahmeriru.
Yahmeriru.
Dolayısıyla burası bağlantıda ne oluyor?
Yahmerirne.
Yahmerirne. Sonrası devam ediyor. Tahmerru, tahmerrani, tahmerrune. Tahmerrine, tahmerrani, tahmerirne.
Tahmerrani, tahmerirne.
Ahmerru, nahmerru, nahmerru.
Nahmeru.
İşte böyle ufacık noktalardan e, şaşırma oluyor.
Evet.
Bu çok önemli bir şey. Evet. Arkadaşlar e, ismi fail e, derken ihmerra, yahmerru. Bakın burada hazır muzari var.
Evet.
Ne yapıyorduk?
Mü yapıyorduk.
Mu yapıyorduk. Hemen mu'sunu yapıyoruz. Bakın burada ne kalmış oldu?
Mühmerru.
Sonunu tam.
Evet, sonunu da isme çeviriyorduk. İsmi fail çünkü. Böylece kızaran, muhmerrun değil mi?
Mührerru.
Kızaran. E, ismi mef'ul de kullanılmıyor. Çünkü zaten mana aynı olduğu için.
Aynı
Evet, meçhulü kullanılmıyor. Evet. Emri hazır var. Arkadaşlar siyah renkli kalem kullanırsak daha güzel olacak. Bakalım. Yahmerru. Şimdi emir yapacağız. Emri nasıl yapıyorduk?
muzariyat harfini atacağız.
Zaten.
Attık muzara harfini.
Elif hemze getiriyoruz.
İfal babı dışındakiler değil mi?
Esre.
Esre. Peki sonu şeddeli.
Sonunu
Şeddeli fiillerin cezmi nasıl oluyordu?
Üstün yaparak.
Üstün yaparak. Evet. Bu kadar. Geride ne kaldı?
ihmer.
İhmerra.
İhmerra, kızar. Yani sen bu durumdan kızar falan filan. İhmerra e, kızar manasında. Peki ondan sonrası artık çekime tabi. İhmerra, ihmerra, ihmerru, ihmerri, ihmerra,
İhmerra, ihmerra, ihmerru, ihmerri, ihmerra, ihmerirne.
İhmerirne.
ihmerirne. Anlaşılıyor mu hocam? Yani yahmeruru diye açtığını düşün. Onun y'sini at, em, şeye çevir. Bu çıkar. İhmerir. Tabii sonunu nunun nisve eklemiş oluyoruz. Bir sonraki ekranımızı alıyoruz.